Evde de hiçbir şey yok ya. Ya of. Neyse bari bugün de restoranda yeriz. Bunu uyandırayım. Oğlum. Oğlum. Efendim baba ya. Rüyamın en güzel kısmında uyandırdım. Ya oğlum, senin rüyan neydi? Baba rüyamda restoranta gitmiştik. Heh, işte bugün de tam rüyanın aynısı olacak. Gerçekten mi? Evet. Hadi gel şu kıyafetlerini giyin. Tamam. Şöyle şunu da koyayım. Şimdi hazırlanalım. Hemen gideriz. Şunları. Sen alacaklarını al. Bak sonra bunu şey yapma. Bak tabletini de yere. Ben telefonumu alacağım. Arabanı alacak mısın? Ee, bilmem alayım mı? Neyse kaybedeyim. Hadi gel gidelim. Hı, geldik ya. Ay, sen şuraya otur tamam. Hı, merhaba. Sabah kahvaltısına özel bir şey var mı? Bir bakayım. Evet var. Hı, kaç kişilik şey? İki kişi, bir çocuk, bir ben. Tamam. Çocuğunuz böyle tatlı istiyor mu bir sorayım. Oğlum tatlı istiyor musun? Ee, oğlum. Tamam. Bu arada telefonumu, telefonumu da al. Ee, evet tatlı da istiyor. Tamam o zaman hemen biz size bir şeyler getiriyoruz. Burada bir şey yenilmiş ama. Ha. Tamam hemen. Şunu da şuraya koyalım. Tamamdır. Yumurta yapalım. Zaten başka sabah kahvaltısında ne yenebilir? Şöyle şu tabağı da şunu da alalım. Hayır yani yememiş bile ya. Şunu şuraya koyayım. Şunu da koyalım. Hı. Sabah kahvaltısında yumurta yenir yani ben başka bir şey yenildiğini görmedim.
Tamamdır. Kapatalım. Tamamdır. Hazırladım. Tavamız kalmadığı için böyle hazırlamak zorunda kaldım. Şey, tavamız kalmamış da şöyle yumurtaları hazırladım. Sever miyiz? Evet, severiz. Oğlum al şunu eline ya baba ya. Hı, yedik. Kaç T L'ydi? elli altı T L. Tamam şöyle. Bay bay. Bay bay. Oğlum geldik mi? Ya baba ama hani tatlı getireceklerdi ya. Şunu da koyalım. Şey, Sinan gelse miydi? Ee, Sinan şey benim arkadaşım da arkadaşımın çocuğu yani. Ee, tamam bakayım. Gelsin. Tamam o zaman arayayım. Cep telefonu alıp arayayım. Alo Sinan. Efendim. Ne oldu? Şey, e, gelsene bizim eve. Tamam. Çocuğun oldu mu? Evet oldu. Oo, görünüyordu ne kadar oldu bakayım. Vallahi iki yaşına gel. Yok iki ne alaka. Üç yaşına geldi. Okula başladı mı? Yok, şimdilik okula başlatmadık. Tamam geliyorum, benim çocuğu getireyim mi? Yok getirme, evde kalsın zaten. Getir herhalde ya. Tamam dur dur. Bay bay. Baba, Sinan'ın babası komik birine benziyor. Konuştuklarınızı duydum da bayağı komikti yani. Evet, biraz komik birisi. Bu arada onun ismi ne? Şey, onun ismi Mercan. Can. Ama büyük ihtimalle o eve gelmeyecek. Çocuğunu bırakıp gidecek, tamam. Tamam baba. Sinan geldi. Bunlar Sinanlar ya. Ha, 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 ha.
O, o, o ne diyor? Neyse boş ver. Merhaba, ne yapıyorsunuz? Vallahi iyiyiz ya. Ne? İyi var ya abi. Bu çok, çok heyecanlıyım. Ay o neydi be? Saçına bak. Hiç babasına da benzemiyor ki. Babasının saçı pembe. Çocuğunun saçı siyah. Babasının saçı ay teni kara. Çocuğununki beyaz. Çok garip. Neyse boş ver. Çocuğum şurada geçebilirsin istersen. Tamam. Ne yapıyorsun senin adın ne? Benim adım Ali. Senin adın ne? Sinan. Gel biz de şurada oturalım. Ne yapıyorsun ya? Vallahi iyiyim Efe. Sen ne yapıyorsun? Ben de iyiyim. Oyuncakların var mı? Bir tane var, o da zaten benim. Ne? Ya of ya, yine beni oynatmıyorlar. Zaten birlikte oynayız değil mi? Bir sen bir ben, bir beş dakika sen bir beş dakika ben. Yo öyle bir şey sana kim dedi? Allah'ım ya. Ben oyuncağımı alayım. Şurada da süreyim arabamı. Hmm, ya Sinan çekil birazcık ya, ne ya? Ah, ah tableti var. Hı. Efe, Efe dayı tabletini alabilir miyim? Evet alabilirsin. İki tane tableti var. İstersen onu da al. Tamam. Oh, çok güzelmiş. İşte oynayayım. O, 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 o ne? Benim tabletlerimle mi oynuyor? Hmm, o görecek şimdi. Ne oldu? Sinan o tabletleri bırak yoksa seni çok kötü yapayım. Ne? Ne yapacak? Ne? Hı? O, o, al şunu al. Al. Al şunu al. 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 Al.
Ne yapacağım ben? Ne oldu ya? Gel bir de. Sana ne oldu? Öyle oyuncağıyla paylaşmadan da tabletli oynarken bana vurdu. Görecek gününü. Ali. Ne oldu ya? E ne oldu? Sen çocuğa niye vurdun Ali? Baba ben bir şey yapmadım. Yalan mı söyleyecek çocuk sana? Evet, yalan söyleyecek. Gel çocuğum gel. Senden bir şey olmaz. Ay bunların evine bir daha gelmeyelim. Gel oğlum, bunların evine bir daha gelmeyelim.